12.500 lira meselesinde 14.469 lira olduktan sonra resmi gazetede yayımlandı ama farkların ne zaman yatacağı ile ilgili dün iki gün önce yani Vedat Işıkhan katıldığı programda ben bir şey söyler diye bekledim. Fakat herhangi bir şey söylemedi. Bununla alakalı bir açıklama yapmadı. Buradaki bir fark durumu söz konusu. Bunun hangi tarihte yatacağını öngörüyorsunuz? Beklenen 17'si ile 28 arası ama öncesinde bir tarih beklentiniz var mıdır?
Evet, şöyle bir süreci hatırlayacak olursak 12.500 liralık en alttaki taban aylığın 14.469 liraya yükseltilmişti. Kanun meclisten geçti, resmi gazetede yayınlandı. Bununla ilgili Ocak ayından itibaren yatırılması lazım. Dolayısıyla şu an Şubat'ta bir de emekliler içinde bulunduğu ayı peşin olarak aldıklarından kaynaklı Ocak maaşları bir miktar gecikmiş oldu. Bu ayla ilgili yaklaşık olarak 14.469 lira artı 1969 liralık bir farkla bu rakamın üzerinde olmuş olacak. Önümüzdeki ay yine 14.469 lira üzerinden rutin bir şekilde devam edecek. Ta ki Temmuz ayına kadar. Temmuz'da tekrardan bir değişiklik olursa buraya da bir müdahale beklenebilir. Bununla ilgili ne zaman yatırılacak konusuyla ilgili hükümet kanadının ekonomi ekibinin önceki politikalarına bakıldığı zaman öncesinde de hep ilgili olan maaşa ilave şeklinde yapılmıştı. Sizlerin de bildiği gibi SSK Bağkur emeklisi ayın 17'si ile 28'i arasında alıyor. Büyük ihtimalle ayın 17'sinden itibaren başlanacağını söyleyebiliriz değerli Murat.
Hı hı. Yani özellikle mesela geçen gün Erdoğan Süzer'in haberi vardı Sözcü'den. Bir alım gücü kaybı vardı. 693 lira olması lazım. Daha para ele geçmeden o 693 liranın erime enflasyon farkı konusunu da anlatmıştı. Hazır sizle konuşuyorken TÜİK'in verisini de sormak istiyorum. Çünkü yayın yapamadık sizle TÜİK yayını. Biliyorsunuz Aralık'ta 1.03 çıkmıştı. Ocak'ta bir anda o rakam 5'in üzerine çıktı. Bu tabii emekli için uzun vadede ciddi bir kayıp anlamına gelecek. Çünkü 1.03 Ocak'ta aldılar. Ama bu 5 rakamını ta Temmuz ayında alacaklar. O döneme kadar da enflasyon artmaya devam edecek. Mesela bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla ilgili yorumunuz nedir? İlk gördüğünüzde ne düşündünüz?
Genelde bakıldığı zaman Ocak ayı enflasyonları hep yüksek oranda geliyor. Bununla ilgili mevsimsel etkilerden arındırılmış şekilde olan rakamlara bakmak lazım. Bir de hangi kalemlerin yükselmiş olduğuna dikkat kesilmek lazım ve oradaki imalat sektöründe olan özellikle oradaki kıstaslara biraz daha müdahale etmek lazım. Sadece burada Bir kesim üzerinden, yani orada 400'ün üzerinde kalem var. Bu 400 kalemin kendi içerisinde hizmetten tutun da, imalattan tutun da, gıdadan tutun da farklı farklı kombinasyonlar, gruplar şeklinde değerlendiriliyor. Genelde de Ocak ayı çıktığı için benim beklentim %3 civarlarındaydı ama bu rakam bir miktar yukarı geldi. Bu hayatımızı nasıl etkileyecek? Özellikle dar gelirliler için işte asgari ücretle çalışan kesimi veya emekli kesimi baz alındığı takdirde bununla ilgili asgari ücret ve de emekli maaşlarını konuşmaya başlamamız bizim Aralık ayından itibaren oluyor. Asgari ücretlere bakıyorsunuz, Aralık'ta konuşuyorsunuz, bir rakam belirleniyor ama asgari ücretliler çalışıp hak edip takip eden ayın başından itibaren aldığı için onlar Şubat ayının başından itibaren maaşlarını alabiliyor. Yani cebine para girmeden, dolayısıyla oradaki Ocak rakamı da değişmiyor. Hatta o tarihlerde açlık rakamları bile belli olmuyor. Şu an bakıldığı zaman bu rakamlar hep açlık rakamlarının üzerine çıktığını da tekrardan söyleyeyim. 2025 biraz daha zorlu geçeceğini söyleyebiliriz ama bu yılla ilgili enflasyon verisine bakıldığı takdirde yine Merkez Bankası'nın kendi yapmış olduğu anket sonucundaki tahminleri var. Buradaki tahminler üzerinden bu yıl için %21 oranında denebilir. Dolayısıyla yani %16 ile %26 arasında %21 tahmin edilmişti. %21 bütün yılı kapsıyor. Bunu direkt ortadan ikiye böldüğün zaman 10,5 puan geliyor. Sırf Ocak ayı 5 puan oluyorsa geriye burada yaklaşık 5,5 puan gibi bir fark kalacak.
Nasıl olacak?
Arkada daha 5 ayımız var. Diğer 5 ay %1'er puan çıkması lazım. O da biraz uzak bir ihtimal gözüküyor.
Zor.
Enflasyon verisi bu sene için tekrardan revize edileceğini tahmin ediyorum değerli Murat.